Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size Mobil Kombi'yi tanıtmak istiyorum. Mobil Kombi sistemi karavanlarda hem sıcak su ihtiyacınızı gideren hem de ortamı ısıtmaya yarayan bir sistem olup bu sistemle hem sıcak su elde edebiliyorsunuz hem ortamı ısıtabiliyorsunuz. Peki sistem nasıl çalışıyor? Aslında sistem bir boiler mantığıyla çalışmıyor. Sistem tamamen bir şofben mantığıyla çalışıyor ve ürün dizel yakıtla çalışıyor. Elektriğini ise aküden alıyor. Mevcut aracınızın yakıt sisteminden yakıt alıyoruz. Mevcut akünüzden enerji alıyoruz. Ürünümüzü çalıştırıyoruz. Ürünümüzdeki şu görmüş olduğunuz cihaz bir genleşme tankı olup içinde antifrizli su bulunmakta. Bu antifrizli suyu biz mevcut ısıtıcımızın sistemi içerisinde dolaştırarak yetmiş sekiz dereceye kadar ısıtıyoruz. Yaklaşık üç dakika içerisinde biz buradaki genleşme tankımızın içindeki su yetmiş sekiz dereceye ulaşıyor. Peki yetmiş sekiz dereceye kadar ulaşan bu suyu içinde bulunan tabakalı bir eşanjör sistemi var. Bu sistemin içerisinde sizin ne kadar kullanım suyunuz var? O suyu bir giriş bir çıkışla aynı anda altmış derece yetmiş derece olarak sizin musluklarınıza gönderiyoruz. Peki onun derecesini nasıl ayarlıyorsunuz? Onun derecesini de musluktan ayarlıyorsunuz. Yani evdeki şofben mantığıyla düğmesine basıyorsunuz. üç dakika içerisinde genleşme tankı ısınıyor ve ısınan genleşme tankının içindeki eşanjörlü plakanın içerisinden sizin ne kadar kullanım suyunuz varsa aynı anda geçirip o kadar sıcak suyu gönderiyoruz. Tamamen şofben mantığıyla çalışan bir sistem. Peki sıcak suyu ısıttık, sıcak suyu sağladık. Diyoruz ki bir pompa daha koyalım. İçinde nasıl olsa yetmiş sekiz derece antifrizli bir sistem var. Bu sistemi fana taşıyalım. Fana bir giriş bir çıkış sağlıyoruz buradan ve buradan o fan radyatör peteğinde suyu gezdirirken arkadaki fanlarla önden içeriye üflettiriyoruz. Peki bu devamlı içeriye üfledi, devamlı sıcak geliyor, ortam çok ısındı. Bunu da şöyle bir düğmeyle kontrol ediyoruz. Yani siz kaç derece istiyorsanız o dereceye geldiği zaman devreye giriyor. O derecenin altına düştüğü zaman kendisini o dereceye getiriyor. O derecenin üstüne çıktığı zaman kendisini geri bırakıyor. Sistem son derece basit ama son derece kullanışlı bir sistem. Yaklaşık altı yüze yakın araçta şu anda bir fiil olarak kullanılıyor ve son derece verimli bir sistem. Artık mobil kombiye geçme zamanı.